Evet arkadaşlar, bugün sizinle kot pantolonu kapriye çevirdiğim şeklini paylaşmak istedim. Ee, kot pantolonu paçalarını kestiğim parçayla yanlarına cep hazırladım bu şekilde, pileli bir şekilde. Bunu e, bu da kapağı ve e, dikilmiş hali de dikilmiş hali de bu. E, hazır kaprilerin e, cepleri gibi. Şurasını açtığın zaman torba cep gibi olur. Ve gayet e, şık oldu. Kendim çekmeye çalışıyorum. O yüzden yani şu şekilde ceplerimiz. Güle güle kullansın sevgili müşterimiz.